Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar başlamadan önce videoya like atmayı olmayı unutmayın. Like atıp abone olduysanız başlayabiliriz arkadaşlar. İlk olarak oyunun şeyinde şey gördüm. Kale gelmiş. Bu ne? Böyle bir araba gelmiş. Bunu inceleyelim mi? Ne arabası bu? İtfaiye mi? İtfaiye benziyor. Evet, itfaiye. En yakındaki şu bir şey bağladı. Şu tuş. Başka bir tuş var mı? Şu tuş var mı? Bağlayalım. Bu tuşlar bir işe yarıyor mu? Yok. Bu. Aa evet. İtfaiye. Koyalım. Bunun şeyini genişletmişler mesela. Evet, güzel. Güzel bir güzel araba olmuş. Ama şu merdiven kalkıyor mu? O çok işimize yarıyordu. Kalkmalı bence. Deneyelim. Tuş falan var mı yan tarafta? Yan tarafta da bundan var. Buna basılıyor mu? Hayır. Buna tuş yok mu başka? Arkada vardır belki diye bir... Arkada da yok herhangi bir şey. Şu merdiven kalkmıyor. Evet, kalkmıyormuş arkadaşlar. Başka araç güncellemesi var mı? Bu var. Arkadaşlar bir ambulans daha eklemişler. Bir önceki güncellemede gelen olabilir. Şimdi gösteriyorum ben yine de. Bir öncekini çekmediğim için. Arkadaşlar bu öbür ambulansa göre daha ayrıntılı olmuş bence. Öbür ambulansta burada ayakta duramıyordunuz. Yere düşüyordunuz. Burada ise durabiliyoruz. Daha ayrıntılı olmuş. Görünüşünü de biraz değiştirmişler. Görünüşü de güzel duruyor. Görünüşü de gayet güzel. Sirenlerde farklılık yok. Gayet güzel bir güncelleme. Güzel olmuş. Şimdi başka araç gelmiş mi? Ona bakalım. Yok, gelmemiş arkadaşlar. Sel de bitti. Şunun eşyalara gelmiş mi? Ona da bakalım. Gelmiş.
Birkaç şey gelmiş. 3 tane buldum. Daha vardır belki. Başka var mı? Şu yeni gelmiş herhalde. Ama önemsiz bir şey. Gerek yok. Kılıç gelmiş. Güzel. Gayet güzel. Sevdim. Yani sniper gelmiş. Bunu değiştirebiliyoruz da. Güzel. Sevdim. Dürbünü var mı? Vardı. Az önce değişik bir şey gördüm. Oo, bu güzel olmuş arkadaşlar işte. Bu gayet güzel olmuş. Geç. Tamam. Tamam. 3'e geçelim. Bir öbür eşyamız ok. Atıyor da. Atıyor da. Güzel. Arkadaşlar bunları story falan hikaye yaparken kullanabilirsiniz. Evet, gayet güzel. Sevdim. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Şimdi o zaman eve geçelim. Evde herhangi bir değişiklik var mı? Ona bakacağım. Seçtik. Kale gelmişti. Oyuna kale getirdikleri için kılıçla ok da eklemişler. Anladığım kadarıyla. Evet, burada. Arkadaşlar epey büyük sanırım. Evet. Evet, epey bir büyük. Burası ne? Su yapmaya çalışmışlar ama sahte su. İçine girelim. Bak, çift kapılı. Brookhaven'a gelen ilk çift kapılı ev bu herhalde. Mutfak herhalde burası. Bir gezelim. Bak, şu panolar genelde bir şey oluyor. Acaba gizemli bir şey var mı? Onu arıyorum. Şöminenin şeyiymiş. Bir şey mi gördüm? Yok. Masanın altında bir şey var mı? O da yok. Bakacağım böyle. Çünkü büyük ihtimalle burada bir şey var. Şimdi filmlerde olduğu gibi mumu bir şey olmuyor. Bu masanın altında var mı? Bir şey yok. Şöyle bir basmaya çalışalım. Hop. No. Yok. Burada bir şey yok.
Gizli bir yer büyük ihtimalle vardır bu evde arkadaşlar ya. Büyük ihtimalle var. Şöyle bakalım. Yok bir şey. Çünkü arkadaşlar Brookhaven biliyorsunuz şey yapmayı çok seven bir yapımcı. Brookhaven'ı yapan kişi. Büyük ihtimalle buraya gizemli bir yer ya koymuştur. Zaten çoğu evde var. Bir şeye bakacağım. Arkadaşlar aynen bu evde bir şey var. Biliyorsunuz gizemli olan evler şöyle kırmızı bir karenin içinde oluyor. İçinde gizemli yer olan evler. Ve burada da var aynısı. Bu ne? Işık. Nasıl bir ışıksa onu da anlamadım. Bu dolapta bir şey var mı arkasında? Her yere bakacağım. Çünkü her yere koymuş olabilir Brookhaven'ın yapımcısı. Bakıyorum, her yere bakıyorum. Bak burada bir şey vardı bence. Hayret. Kafam bir yere giriyor benim. Ha, boşmuş. Boşmuş. Güzel. Bir şunu kapatıp deneyelim. Belki öyle bir yer açılıyordur. Arkadaşlar öyle bir şey de yok. Şöyle bak. Yok. Birinci katta bir şey bulamadım ben arkadaşlar. Siz bulabilirseniz yorumlara yazın, bakarım. Bak, bodrum katta net bir şey var. Bu da ışıkmış. Bu ne? Kömür. Bak. Ha, burası zindan. Burada net bir şey var. Arkadaşlar buraya birazdan bakalım. Önce bir üst kata bakacağım. Ya mumlardan kesin bir şey oluyor. Bir gizli yer açılıyor. Kaç katlı? O değildi. Hala bulamadım gizli yer ya. Her yere bakacağım. Aklıma gelen her yere. Buldum. Buldum sanırım. Evet. Burası ne mesela? Arkadaşlar gizli bir oda buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani, herhalde burayı yapmamışlar. Unutmuşlar. Baksanıza. Bir şey de yok içinde. Sandık. İçinde girilmiyor. Şömineyi yakalım. Var mı? Var mı masanın altında? Şunlara basılıyor mu? Yok. Her yere deniyorum var ya. Şöminenin içi girilmez zaten. Üst katta çoğu duvarı yapmayı unutmuşlar gibi. Ya Brookhaven eskisi kadar önemsemiyor ki arkadaşlar. Burada da mı aynı? Bakın burayı yapmışlar ama.
Sandıklara bakacağım. Mumlara basmaya çalışıyorum. Basılmıyor da. Şu mu neydi ya? Altında bir şey var mı? Yok. Devam. Burada da bir şey yok. Hızlı bir şekilde. Bakın burada var mı? Buraya da gidilmiyor. Sadece bir şey gördüm. Çatıda bir şey var. Arkadaşlar. Bir yer buldum. Arkadaşlar. Nasıl girdim ben buraya? Arkadaşlar evet, buraya gizli bir yer. Buraya durduk yere pana koymazlar. Basılıyor mu? Dur. Arkadaşlar ses geldi. Sesini yükseltiyorum oyunun. Bir ses geliyor. Bu kesin başka bir yerde bir şeyi açtı. Arkadaşlar bakın. Ya bu şey. Brookhaven'ı kuran adam var ya. O oyunun hikayesinde onun çocuğu bu. Bir şey mi var? Yok. Evet. Arkadaşlar birinci gizli yerimizi bulduk. Çıkıyorum. Sesi kısabilirim artık. Nereye girdim? Arkadaşlar kusura bakmayın. Başka bir yere girdim. Kıs kıs kıs. Kıstım. Tekrardan. Arkadaşlar birinci gizli yeri bulduk. Ben arkadaşlar burada bir şey vardır dedim. Varmış da. Çünkü kaleden bahsediyoruz. Vardır bir şey. Tamam. Birinci gizemi bulduk. Başka bir yerde bağlantısı var mı diye arkadaşlar. Başka bir videoda bakacağız. İlk olarak ben burayı tamamen inceleyeceğim. Burada şeye çıkıyor herhalde. Şu kuleler. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Buraya çıktı. Arkadaşlar burada dövüşler yapılıyor belli. Alıyor mu bu? Aa, çok güzel. Bu ne? Bura arena gibi bir şey. Arena kısacası. Evet arkadaşlar gizli yeri bulduk. Gizli yeri bulduk. Başka bir yer olduğunu zannetmiyorum. Arkadaşlar siz başka bir gizem bulabilirseniz yorumlara yazın. Bekliyorum. Çoğu yorumunuza cevap veriyorum zaten. Şimdi bu arena mı? Training yaparsak ne oluyor? Ha, antrenman yeri oluyor. Aşağısı da mı öyle? Aşağıda da böyle bir tuş vardı.
Ha, şurada mıydı o tuş? Evet, burada. Bak, Tron'u alırsak ne oluyor? Ne değişti? Ne değişti arkadaşlar? Ha, birkaç şömine mi ekliyor sadece? Ha, sadece ha. Arkadaşlar taht ekliyor. Şimdi anladım ya. Şimdi anladım. Başka bir şey var mı? Güncelleme. Kıyafetlere de bakalım. Takım elbiseye kral şey gelmiştir. Bence. Yine aşağı iniyorum. Yok, gelmemiş. Gelmeliydi bence. Şuna gelmiş mi? Arkadaşlar başka bir şey de gelmemiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim o zaman. Videonun sonuna gelmeden önce videoya like atmayı unutmayın. Videoya like atmayı olursanız görüşürüz.